Bu bölümde az önce de anons ettiğim üzere Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş'ı alıyoruz yanımıza. Cemal, hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Didem. İyi yayınlar diliyorum. Daha iyiyiz diyelim yılbaşından bu yana.
Evet, değil mi? Piyasayı kastediyorsun ağırlıklı olarak ve oradan da devam edeceğiz. Çünkü en çok sorulan soruların başında tamam çok iyi bir başlangıç yaptı BIST 100 yeni yıla. Geçen sene çok geride kalmıştı muadillerinin yanında. Şimdi bu sene bunu telafi edip üstüne bir şeyler koyabilir mi? Merak edilen soru bu. Bunun cevabı sende nasıl bir yanıt getiriyor önümüze?
Tabii ki Didem, öncelikle geçen yıla da gerçekten çok iyi beklentilerle başlamıştık. Faiz indirim sürecindeydik. Fakat tabii Mart ayındaki işte siyasi hukuki o dönemde gerçekten ciddi bir şokla karşılaştık. Ve tabii o zaman rezervler 71 milyar dolara kadar çıkmıştı. Net rezervlerden bahsediyorum. 12 milyar dolara kadar indi ardından işte İmamoğlu tutuklanmasıyla başlayan ve arkasında takip eden olaylarla. Ama tabii yılın ikinci yarısından itibaren daha normalleşmeye başladık. Yeniden faiz indirimi sürecine başladık ve yıl sonuna kadar geldik. Aslında yıl sonunda bir hareketlenme çabası vardı piyasada. Çünkü 10 binli, 9 binli seviyeler gerçekten çok kötü seviyelerdi, düşük seviyelerdi. Ve bu düşük seviyeler ne dersen yani tarihi olarak temellerin desteklemediği seviyelerdi. Şimdi bu yıla başladık. Bu yılda tabii Kasım Aralık enflasyonları iyiydi. Yani düşük geldi. Destekledi yine. Bu yeni yıla girerken de yine faiz indirimleriyle başladık. Ve bu Ocak ayının gündemi sen de biliyorsun çok yoğundu. İçeride de dışarıda da. İçeride tabii ki 3 Ocak'taki enflasyon, ardından işte 22'sindeki dünkü faiz kararı, bu akşam da Fitch ve Moody's'in kredi notu ile ilgili açıklamaları gündemde. Bu akşam da göreceğiz. Yani biz orada bir miktar acaba görünümü iyileştirirler mi diye bakıyoruz. Görünüm pozitife dönerse de 6 ay içerisinde not artırımı gelebilir anlamına gelecek.
Evet.
Yani bu şekilde baktığımızda biz bir olumlu beklentilerle girdik. Fakat dünkü faiz indirimi biraz daha az oldu ortalama beklentilerden, çok az ama bu da enflasyon konusunda daha temkinli olduğunu gösteriyor Ocak ayı için, ama hala orada teknik değişiklikler yapılacak, orada nasıl bir resim olacak göreceğiz ama biz %4'ler civarında bekliyoruz. Yani bunlar makro konular gibi ama borsa açısından şunu söyleyebilirim. İlk 20 günde Ki hareketler artık temeli düzgün hisselere bir hareket getirdiğini görüyoruz. Bu da yabancı yatırımcıların da beğendiği hisseler vardır. Yani radarında olanlar diyelim. Oralarda aktiviteler olmaya başladı. Yabancı oranı %35 küsürlerden 36 küsürlere kadar gelmiş durumda. Yani bir miktar böyle nefes aldık. Şu açıdan nefes aldık. Aslında bu seviyeler hala çok düşük seviyeler ki bizim Ekim ayında belirlediğimiz 12 aylık hedefimiz 15 bindi. Şimdi yeniden revizyona gitme durumumuz var bu ay sonunda. Yani uzun lafın kısası yeniden bir şans yakaladık. Yeniden rezervler, net rezervler 78 milyar dolar civarına kadar geldi. Bu akşamki karar bence önemli. Normalde kredi kuruluşların değerlendirmelerini biz malumun ilanı gibi değerlendiririz. Ki şu andaki en son veriler risk primi Türkiye'nin birçok şey bir miktar daha yukarı dereceyi hak ettiğimizi de gösteriyor. Ama tabii ilk etapta ilk 6 aydaki belirsizliği düşünerek burada temkinli olabilir ama yine de ben bir görünümde iyileşme beklerim. Bu da piyasadaki hareketi desteklemeye devam edecek diye ben düşünüyorum. Tabii arada kar realizasyonları gelir çok yukarı hareketlerde ama şimdilik Didem, asayiş berkemal gibi görünüyor. <laughs> Bütün riskleri ve fırsatları yan yana koyduğumuzda.
Biraz daha sakin, en azından hedef odaklı ki o hedefte enflasyonla mücadele, bunun yansımalarını görmeyi beklediğimiz bir dönemden bahsediyoruz. Şimdi tabii biraz daha böyle detayda seçimler ve tercihlere baktığımızda sen söyledin aslında yatırımcılar, yabancı yatırımcılar bilhassa daha blue chip dediğimiz BIST 30, hadi BIST 100 zaman zaman hisselerinde kendilerini gösteriyorlar. Ama burada bile bir miktar ayrışmalar olabiliyor. Hele ki BIST 100 dediğimiz zaman BIST 100'de hangi sektöre, hangi şirkete yatırım yapmak gerekiyor konusu önem kazanıyor. Biraz bu boyutuyla da anlatmanı istiyorum izleyicilerimize. Yani hangi sektörler 2026'daki bu konjonktürden daha olumlu etkilenecek ve burada özellikle öne çıkan bazı tercihler var mı?
Tabii şimdi endekste önemli o ağırlığı olan kısım tabii bankacılık endeksi.
Hı hı.
Şimdi bankacılık endeksi de geçen aylarda biraz daha hızlı yükselmişti. Son dönemde bir miktar yavaşlama gördük. Şimdi bugün yine artı ama son dönemde biraz daha böyle sindirme dönemi. Bu da biraz tabii banka karlarında yine bankadan bankaya değişecek kar durumu. Fakat vergilerle ilgili rakamın biraz baskı altında tutacağı dördüncü çeyreği bir miktar kar satışı getirmişti. Ama şimdi biz yine bankalarla konuştuğumuzda ki sonuçlarını iyi beklediğimiz işte İş Bankası ve Vakıfbank gibi bankalar var. Diğerleri de fena değil ama üçüncü çeyreğe göre düşüş gördüklerimiz de var.
Ama bankadaki hikaye büyük hikaye. Yani hala faiz indirim sürecindeyiz ve bu yılın bitti, 2025 bitti. 2026, 2025'te vergiyi de göreceğiz, daha yüksek vergi ama 2026'ya daha temiz bir pencereden bakıyor olacağız ve yol kazası yaşamadığımız durumda ki yıl sonuna kadar %10'luk falan, %8'e 10'luk bir politika faizinde iniş senaryosu ve makro istikrarın devamı senaryosunda hala bankalarda bir şey var, yol var. Burada yine tabii ki.
Cemal, bir araya girebilir miyim? Bir virgül koyalım oraya. Çünkü bir son dakikada paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi ilettiler. Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptaline karşı açtığı davada oy birliğiyle davanın reddine karar verildi. Tekrar edeyim. Ekrem İmamoğlu'nun diploma iptaline karşı açtığı davada oy birliğiyle davanın reddine karar verildi. Herhalde 2026'nın piyasalar için ana temasından bahsederken biraz siyasi potansiyel riskleri kenara koyarak daha bir iyimserlik bekleniyor. Bunu da söylemek doğru olur mu Cemal? Ne dersin?
Tabii şimdi ben açıklamayı sizin ekranda okuyorum ama daha görmedim. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun diploma davasına karşı açtığı iptal davasını reddetmiş. Yani iptal yönünde gidiyor diye anlıyorum Didem, yanlış anlamıyorsam.
Evet, doğru anlıyorsun Cemal, evet.
Evet, şimdi tabii bu dava süreçleri Türkiye'de gerçekten uzun ve biz zaten borsa piyasalardan bahsederken her zaman işte hukuku ilk etapta bakmamız gerekiyor. Ne yazık ki geçen yılki o ruh halinden sonra biz ciddi bir iskonto gösterdik piyasada. Yani iskonto ile karşı karşıya olduk. Ya bu süreçler devam edecek. İnan yani bizde bu tip işte siyasi hukuki dalgalanmalar olmasa biz zaten piyasa olarak çoktan 30 binleri de görecektik. Enflasyon da düşecekti. Dediğim gibi spesifik olaylara bağlamıyorum ama bu kafamızın geri planındaki işte davaların sonuçlarını okumaya çalışmamız, burada ne olacağı okumaya çalışmak gerçekten hem toplumsal olarak yordu hem de piyasalar açısından yordu ama dediğim gibi buradaki gelişmeler tabii oralarda yıl içerisinde yine oralardan bir gelişme göreceğiz muhtemelen ama dediğim gibi geçen yılı yaşadıktan sonra sanki Didem bir stres testinden geçtik. O nedenle bu seneye başlarken biraz daha yani herhangi bir ters durumda başımıza ne gelebileceğini görüyoruz.
Evet.
O yüzden temkinli duruş her zaman var ama dediğim gibi geçen yılında tekrar etmesini beklemiyoruz en azından piyasaların ruh hali olarak.
Peki hem o hem de tabii geçen sene Mart'ta piyasanın yakalandığı o şok aslında Merkez Bankası'nın da yakalandığı bir şoktu ama şimdiki koşullar Merkez Bankası açısından da baktığımızda daha sağlam ve sağlıklı gibi görünüyor. Yine de tabii ki bu tip bilinmezlerin piyasanın önündeki o ekonomik gelişmelere ve ticari gelişmelere, şirket performanslarına yoğunlaşması gereken bir dönemde olmamasını tercih ediyoruz, arzu ediyoruz diyelim. Cemal, şimdi tabii sadece içeride şoklar yaşamadı piyasalar, dışarıdan yansıyan şoklar da oldu ki biz 2025'te biraz daha bu tarifeleri mesela konuşarak girdik. 2025'in öyle başlamıştık. Şimdi orada sanki biraz bir öteleme var gibi, öyle yılın ikinci yarısına ötelenmiş bazı belirsizlikler var gibi. Davos'ta Trump'ın konuşmaları çok enteresandı. Yani 180 derece döndüğü taraflar oluyor. Yepyeni sorunlarla karşımıza çıkabiliyor bir anda. O tarafı nasıl yönetiyor sence piyasalar?
Tabii geçen senenin bu zamanları da günlerinde yine orası da gündemdi Didem. Ki biz dört tane unsur belirlemiştik. Yani her zaman rotamızı belirlemek için dört tane unsura bakıyoruz. Bir, ekonomi programı ve enflasyon. Bunu zaten konuştuk. İkincisi senin bahsettiğin Trump'la birlikteki gümrük tarifeleri. Orası belli bir şekilde yönetiliyor pazarlık yöntemiyle. Yani biz orada çok büyük radikal şimdilik bir durum görmüyoruz. Söylemler ve aksiyonlar diye ayırıp biraz daha orada şey kalıyoruz, daha sakin kalabiliyoruz ki hep de sonuçta belli bir yere vardığını ve pazarlıklar yoluyla aslında piyasada o kadar büyümeye dahi olumsuz etki yaratmadığını gördük. O yüzden orayı da biz stabil olarak görüyoruz. Diğer konu tabii burayla ilintili olarak jeopolitik konular ki Rusya, Ukrayna ve daha önce Filistin ve İsrail konusu, bir de tabii ki Suriye konusu. Şimdi burada da iyi haberler alıyoruz. Suriye bölgesi daha ki 12 yıldır aslında biz orada bedel ödüyoruz Türkiye olarak da komşumuzdaki yaşananlardan. İsrail-Filistin bölgesindeki burada bir Orta Doğu'da sanki, ya bunu söylemek güç ama biraz daha istikrar durumu. Şimdi burada kritik nokta bütün şeylerle, tarifelerle ilgili de her konuyla ilgili olan yine ortaya biraz İran, biraz da Rusya tarafı giriyor. Ama Rusya'da da artık ki bugünlerde yine görüşmeler oluyor. Hem Rusya hem Ukrayna yoruldu. Yani iki kişinin Allah korusun kavga etmesinde artık bir noktada kavga edenler yorulur. Yani ya birisinin araya girmesini bekler ya bir tanesi pes eder ama bu sonsuza kadar gidemiyor ve tam bunun ortasındayız. Buradaki gelişmeleri ölçmek zor. Avrupa savunma sanayine harcama yapması gerekiyor ki onu tetikledi diye düşünüyorum o taraftaki savunma sanayindeki hareketleri. Ama dışarıdaki olaylarda da yine Aksiyonlara bakmak gerekiyor. Burada tabii ki Venezuela Maduro'nun bir şekilde ele geçirilmiş olması bu en aslında somut gelişmeydi yaşanan. Ve o da yine İkinci Dünya Savaşı sonrasında işte Soğuk Savaşı'nda Venezuela'nın önemi de ortadaydı. Yani bunlar tabii çok bizim direkt alanımız değil ama yani buradaki somut hareketlerin etkileri önümüzdeki dönemde daha net çıkacak ama şu anda pazarlık yöntemiyle giden bir süreç var. Yine biz Türkiye ve bizim piyasalarımız açısından baktığımızda biz dengeli bir bölgedeyiz. En azından daha az hasar alan bölgedeyiz. Yani orada da çok endişeli değiliz ama yine geçen yıllardaki yaşadığımız riskleri düşündüğümüz zaman sanki bunları da göz ardı etmiyoruz. Her gün işte hafta sonuna girerken acaba ne olur diye bir düşündüğümüz gerçektir. Çok yaşadık. Bunu artık bir şey olmaz demiyoruz. Ama olma olayına da baktığımızda aslında dünyada çok çılgın günlerden geçiyor gibi görünsek de somut aksiyonlara bakarsanız da belli bir rasyonelitede gidiyor ve şu anda Türkiye'nin bu konudaki konumu da sağlıklı. O yüzden biz o tarafta da böyle büyük risk görüyoruz ama endişe içerisinde değiliz Didem.
Peki Cemal, Merkez Bankası'nın yayınladığı bir çalışma notu var. O da ilginç aslında, sana sormak isterim. Firmaların davranış psikolojisi algılardan eylemlere başlıklıydı. Bu inceleme fırsatın oldu mu bilmiyorum.
Henüz bakmadım Didem.
Tamam. Ben oradan ana başlıkları birkaç tanesini sana söyleyeyim. Çünkü burada şöyle bir şey var.
Tabii.
Diyor ki notta, firma yöneticilerinin karlılık algısında değişimin büyüme veya küçülme yönünde eyleme dönüşebildiğini belirtiyor. Özellikle karlılık korkusu fiyatlama davranışını bozabiliyor demiş yine notta. Para politikası desteklese de firmalar finansal koşulları sıkı algılayabiliyor notu var. Bunu, ya bu ana başlıkları duyduğunda sizler de tabii ki şirketlerin bilançolarını, karlılıklarını, performanslarını sürekli inceliyorsunuz. Ve konuşuyorsunuz tabii şirket yönetimleriyle. Bu karşılık buluyor mu sizin yaptığınız temaslarda yönetimlerle?
Açıkçası Didem çok net, yani aslında Türkiye'nin yaşadığı en büyük problemlerden biri bu ama bu yıllardır, 10 yıllardır, 20 yıllardır olan ve fiyatlama davranışlarında birkaç faktör var. Şimdi kur vardı daha önceden ve kurla birlikte ne oluyordu? Kur belirsizliği, işte insanlar birbirlerine borç verirken bile işte ya faiz günah deyip döviz üzerinden birbirine borç veren bir toplumuz. Ya böyle bir şeyimiz var ve ne o, bu nedir? İşte enflasyon dediğimiz konuyla ilgili ne yazık ki enflasyon belirsizliği bütün güvensizlikleri yaratan bir faktör Ve hiç kimse hesap yapamadığı için, bir de sektörlerimizde zaman zaman eksik rekabet olduğu için hesap yapamıyorsunuz. Ve ne yapıyorsunuz? Önümüzdeki ay ne olacak diye bilemiyorsunuz. Bir şey çıkar mı diye bakıyorsunuz. Kendinizi korumak zorundasınız. Hele kaldıraçla iş yapan bir şirketseniz, ki bence Türkiye'de problem orada da.
Evet.
Kaldıraçla iş yapıyorsanız orada ekstra bir bedel ödüyorsunuz. Tabii şirketler kendi paralarını bir yerde korumayı da tercih edip işte kaldıraçı kullanıyor. Yani aslında yani bizim reel sektörümüz de yani tabii ki hep hükümetleri eleştiriyoruz ama reel sektörümüzün de masum olmadığı taraflar var. İşte hükümetlerimizin de masum olmadığı taraflar, toplumun da olmadığı var. Ama bunu şöyle bağlayayım. Gerçekten bu son dönemde biraz buraya evrildik. Yani acaba enflasyon, yani fırsatçılık denen konu var ya, tabii ki herkes en iyi satabildiği fiyata satma özgürlüğünde olmalı. Ama bunu böyle sopayla da durduramazsınız ki o da yanlış, o da işe yaramadığını gördük. Ama çok yerinde bir tespit, işte bunu aştığımız noktada, yani bahane gösterilmediği noktada o zaman tüketiciye soruyor niye fiyat artışı yaptınız diye.
Hı hı.
Bunu birbirimize sorup nasıl vergi hesabını yapıp vatandaş olarak sormak zorundayız. Bunu da yaptığımız noktada sanki bu tarafa doğru gidiyoruz. Ben de o çalışmayı biraz daha yakından bakmaya çalışıyorum ama benim yıllar tecrübem ve şu anda hissettiğim de bu yönde.
Peki.
Ama herkesin yani tek şey gibi futboldaki gibi sürekli Türkiye'de hakeme atılır suç. Ki olabiliyor da bazen şirket kulüp şeylere yöneticileri oluyor. Ben ki futbolu izlemeyi bıraktım artık bu tip şeylerden. Yani böyle bir problemler var. Algı da bunun en büyük şeyi. Yani hiç kimse tam olarak masum olmuyor ama herkes kendini korumaya çalışıyor. Yani bir nevi hayatımıza ekstra bir yaşarken bir prim ödüyoruz. O yüzden de bakıyoruz böyle gerçek olmayan fiyatlar oluşuyor. Bunu bu psikolojiyi atlatıp bir de arz tarafı ki hükümetin politikalarında da bunu son dönemde görüyoruz. Arz talepli sıkıntılar var bizde bazen. Arzı yeterince yapamadığımız alanlar, yani onun için eksik rekabet diyorum. Orası sağlandığı takdirde umarım artık 2027-28'e geldiğimizde gerçekten bunu kalben de istiyorum, matematik olarak da görmek istiyorum. Enflasyonu yendiğimiz anda senin bu biraz önce bahsettiğin konuyu da yenmiş olacağız diye umuyorum.
Ata Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Cemal Demirtaş. Cemal, çok teşekkür ediyorum paylaştığın tüm bu detaylar ve kıymetli yorumların için. Sana ve tüm ekibe iyi hafta sonları diliyorum şimdiden. Görüşmek üzere.